Biz Alevi toplumu olarak bir duadan sonra veyahut da cemevlerimizde her zaman Allah Allah deriz. Amin demeyiz. Amin kelimesi İbranice'de ve Amranca'da amen olarak geçer. Onun da Türkçe anlamı öyle olsun demek. Allah kabul etsin diyorsunuz, amin diyorlar. Yani öyle olsun diyorlar. Kur'an-ı Kerim'in İsra suresinin 110. ayetinde diyor ki, ister Allah olarak çağırın, ister Rahman. Bütün Esmaül Hüsnalar O'nundur diyor. Allah'ın en büyük ismi Hü'dür. Bizler cemevlerimizde Hü kelimesini söyleriz. Gerçeğin demine Hü deriz. Gerçek olan, tek değişmeyen Allah'tır. Allah kelimesi elif lam, lam hü ile yazılır. Allah eyvallah canlar. Aşk ile.